Benimle konuşmak istemişsin.
Sana bazı sorularım var Murat.
Sor.
Sen ne zamandır entrika çeviren biri oldun? Ha? Ve ne zamandır bu kadar güvenilmez birisin?
Neden böyle düşündüğünü söylersen belki cevap verebilirim.
Az önce Eda ile buluştum. Bana aranızda geçen konuşmayı anlattı. Yılmaz'la ilgili olan konuşmayı.
Ne varmış konuşmamızda?
Kızı Yılmaz'a doğru adeta itmişsin Murat.
İyi de ne olmuş itmişsem? Bekar bir kadın ve bekar bir erkekten söz etmiyor muyuz? Sorun ne anlamıyorum. Yılmaz Bey de gelip bunun hesabını soruyor benden. Şaşırdım. Eda çok hoş bir kız. Benden bilgi istedi, ben de verdim.
Ah, ne kadar iyisin. Ben de buna inandım.
Bu senin sorunun Filiz.
Üstelik çok ucuz bir numara bulmuşsun. Bari biraz kafanı çalıştırsaydın. Yılmaz'la ilişkimi ne zamandır biliyorsun? Ha tabii bir de annem biliyor. Yoksa onunla da mı konuştunuz? Murat, sana bir soru sordum.
Buna cevap vermek zorunda değilim.
Cevap vermiş oldun zaten. Anneme bak ya. Bu numarayı birlikte mi hazırladınız yoksa?
Handan Hanım'a boşuna yüklenme. Olay kendi kendine gelişti.
Ve annemin haberi yok.
Senin için çok üzülüyor Filiz. O senin annen, düşmanın değil.
Bu cümleyi ondan da duymuştum.
Hoş geldiniz. Elif Hanım nasıl?
Vallahi biz çok iyi gördük ama.
Halsizlikten şikayet ediyor. Bu da normalmiş.
İnşallah sağlıklı bir doğum yapacak. Ben inanıyorum buna.
İnşallah.
Nasılsın kızım?
İyiyim babacığım.
Ben bir yukarı çıkayım.
Tamam. Neyin var senin?
Murat'la konuştum anne. Dönen oyunlardan haberim var. Ya böyle bir şeye nasıl alet olduğunu anlamıyorum.
Bir şeye alet olduğun falan yok.
En azından bilmediğini söyleme bari.
Evet biliyordum. Seni kötü görünce Murat'ı arayıp öğrendim.
Bakıyorum birden Murat en yakın dostun oldu.
Saygısızlık etme. Herkesi kendine düşman ilan etmeye başladın. Tehlikeli bir durum bu.
Sen beni o halde görüp sesini bile çıkarmadın ya. Pes doğrusu.
Bu konudaki düşüncelerimi biliyorsun kızım. Yeniden tartışmayalım. Ben Yılmaz'la arkadaş olmana bile karşıyım. Hepimiz öyle. Baban, Ömer. Sen onunla evlenmeye kalkıyorsun. Susup oturmamızı mı bekliyorsun? Bu adamı aileye sokacaksın, biz de olur diyeceğiz, öyle mi?
Bu benim hayatım. İstemiyorsanız onunla görüşmezsiniz.
Yavaş konuş. Babanın hiçbir şeyden haberi yok. Bari onu üzme.
Babam bilse beni anlardı. Keşke haberi olsaydı. En azından arkamdan iş çevirmezdi. Oturur konuşurduk.
Bu riski göze alabiliyorsan anlat o zaman.
Zamanı gelince anlatacağım tabii.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Elif'e anlatıyordum.
Bu akşam yemeği nerede yiyoruz?
Ben yemekte dışarıda olacağım. Anneme söyledim. Yakın bir arkadaşıma uğramam lazım. Biraz kalbini kırdım. Becerebilirsem onarmaya çalışacağım.
Biz tanıyor muyuz bu arkadaşı?
Unutmuş olabilirsin. Sonra anlatırım. Şimdi çıkmam lazım.
Peki git bakalım.
Görüşürüz.
Sen tanıyor musun bu arkadaşı?
Evet, liseden bir kız. Sen de görsen hatırlarsın. Hadi gel, biz de biraz yürüyelim. Bunaldım.
Ben hala anlamadım abi. Neden olanları anlatmadın ki Filiz'e?
Niye anlatayım? Bana hakaret etti. Düşündükçe deliriyorum ya. Bu yaptığı bana hakarettir Salih. Bunu yapacak biri miyim ben? Yani bir kızı eve atacak biri miyim ben? Çok ayıp böyle bir şey düşünmek ya.
Oğlum kıskançlık işte. Sen bunun alasını yaparsın ya. Neyse.
Bak ne diyor ya.
Şimdi kızgınsın, uzatmayayım ben. <laughs>
Oğlum işin bir mantığı var. Ben böyle mantıksız kıskançlık yapmam. Üstelik bu olay buram buram tuzak kokuyor. Filiz Hanım da küt diye içine düşüyor. Nerede kaldı birbirimize olan sevgimiz? Yani böyle ufak bir esintide dağılacaksak dağılalım gitsin.
Geçer bunlar, hallolur. Ayrıca da güzel. Bazen tatsızlık çıkması iyidir.
Sen de yangına körükle gitme Salih.
<laughs> Bırak Fahriye ya. Ben adamımı bilmez miyim? Yarına bu iş hallolur, görürsün.
Annemdir, ben bakarım. Merhaba.
Merhaba.
Ah Filiz, bu ne güzel sürpriz.
Merhaba Fahriye, nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Hoş geldin Filiz.
Merhaba.
Otursana anacığım.
Yarına bile kalmadı, gördün mü?
Yılmaz, biraz konuşabilir miyiz?
Biz biraz dışarı çıkıyoruz, tamam mı?
Tamam tamam, keyfinize bakın.
Çaya yetişin ama ha.
Tamam.
Ne olmuş?
Biraz atışmışlar işte. Olur böyle şeyler.
Bugün Eda gelip benimle konuştu. Olanları anlatmak istemiş. Yılmaz, ben çok kötü davrandım, özür dilerim. Sanki kıskançlıktan gözüm döndü. Annemle de berbat bir konuşma yaptım. Üstüne bir de...
Eda anlatınca inandın demek. Bundan sonra bir sorunumuz olursa Eda'yı çağırırız. Benden çok ona güvendiğine göre.
Haklısın. Sana güvenmem lazımdı. Üstelik olay da çok klişeydi. Buram buram tuzak kokuyordu.
Geçmişte bana güvenmemeni anlıyorum. O zaman haklıydın. Ama sana evlenme teklif ettim Filiz. Seni seviyorum dedim. Kalbimi açtım sana. Böyle adi çapkınlıklar peşinde olsam bunları niye yapayım? Beni sakın kendi çevrendeki adamlarla karıştırma. Etrafına bak Filiz. Bu mahallede büyüdüm ben. Burada birini sevdim dedim mi olay bitmiştir. Sevda dediğin şey bu kadar ucuz mu?
Yılmaz sus artık. Ne olur. Çok utanıyorum. Yaptım bir eşeklik işte.
Estağfurullah.
Beni affetmen için ne istersen yaparım. Ha? Ne istersen.
Gel buraya gel.
Seni kaybediyorum diye ödüm koptu.
O kadar kolay mı bu? Hı? O kadar kolay mı bu?
Değil, değil mi?
Hayır değil. Yani kıskanman hoşuma gitmedi değil. Artık bana güven olur mu?
Sana güveniyorum sevgilim. Sen benim her şeyimsin, bunu biliyorsun. Yılmaz, hemen evlenelim. Hemen, artık vakit kaybetmeyelim.
Ailen ne olacak?
Alışacaklar. Herkes alışacak. Çünkü hayatımızın en güzel günleri geçip gidiyor.
Ben dünden razıyım biliyorsun. Evleneceğin adamın mahalle çocuğu olduğunu farkındasın değil mi?
Farkındayım tabii.
O zaman bazı şeylere alışacaksın. Çaren yok.
Ne gibi şeyler?
Bak şimdi.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.